Benim adım Şükrü. 65 yaşındayım ve yarın doğum günüm. Oğlum doğum günümde bizi tatile götürecek. Tatile gelinim ve torunum da gelecek. Biz hep beraber İzmir'de yaşıyoruz. Sizce biz nereye gideceğiz? Bunu ben size söylemeyeceğim. Orasını siz tahmin edeceksiniz. İşte sizin için bazı ipuçları. Rezervasyonu oğlum yapacak. Biletlerimizi alacak. Orası Türkiye'nin dışında bir yer. Uçakla yaklaşık 10 saatte gideceğiz. Valizimize yazlık kıyafetlerimizi koyacağız. Çünkü orası çok sıcak bir yer. Orada çok güzel sahiller var. Sahilde kumda yatacağım ve bol bol güneşleneceğim. Çünkü benim romatizmam var. Oranın havası çok nemli. Pasifik Okyanusu kıyısında bir yer. Orada aniden yağmur yağıyor. Onun için yağmurluklarımızı da yanımıza alacağız. Oradaki tapınakları ziyaret edeceğiz. Okyanusa dalacağız. Okyanustaki çeşitli balıkları göreceğiz. Oranın halkı gibi biz de yöresel kıyafetler giyeceğiz. Lokantada balık yiyeceğiz. Ev dekorasyonu için ahşap ürünler alacağız. Bembeyaz kumlu plajlarını gezeceğiz. Yanardağların eteklerindeki pirinç tarlalarını göreceğiz. Oradaki halkın yöresel dansları eşliğinde eğleneceğiz. Değişik soslu ve baharatlı özel yemeklerinin tadına bakacağız.